Aa, of ya, aman. Şu elektriklerin de kesileceği tuttu. Baloya nasıl gideceğim şimdi saçlarım bu haldeyken? Of. En iyisi hemen kuaföre gitmeliyim. Hemen.
Tamam.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın Cemre kuaför?
İyiyim.
Ya.
Yalnız yine aynı kuaföre geldin.
Evet, aynı kuaföre geldim çünkü senin kuaförlüğünü çok beğeniyorum. Cemre kuaför, benim bugün baloya gitmem gerekiyor. Evde de elektrikler kesildi.
Evet.
Saçlarımı nasıl yapacağım ben?
Bakayım. Aslında onlar aslında kurutabiliyor. Ve de tarayabiliyor.
Tamam, o zaman saçlarımı kurutalım. Ondan sonra saçlarımı fön çekelim. Sonra bir de makyaj yapalım.
Fön makinesi bu.
Evet, tamam. Onunla önce saçlarımı taramalısın.
Hadi önce yapalım.
Kuaför sensin, ben mi öğreteceğim sana bunları? <laughs> Evet, tara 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 tara, çok hızlı olmamız lazım. Nasıl yetişeceğim baloya bilmiyorum ki. Hmm.
Hmm, şimdi de kurutalım.
Şimdi fön çek bakalım. Uuu, hiç böyle görmemiştim. Seninkinden ışık çıkıyor.
Evet.
Nereden aldınız bu fön makinesini?
Şeyden aldık. Şurada bir tane daha kuaför vardı. Çok eskiydi.
Hmm.
O size ta, bize tam sattı.
Hmm.
O yüzden ışıklı makinesini onda ödülsün.
Aa, çok güzelmiş. Ah, saçlarım çok güzel oluyor.
Ama bu rüzgar gülülü.
Wow. Rüzgar gülü mü?
Çünkü bu rüzgar gülü çok çalışıyor.
Hmm.
Şimdi makyaja başlayalım.
Hadi makyaja başlayın bakalım.
Sonra da parfüm sıkacağız, sonra da gidecek.
Tamam. Peki hangi renk makyaj yapacaksın?
Bu sefer mavi yapacağım.
Aa, kıyafetime de uygun.
Evet.
Hadi yap bakalım. Oo, makyaj setin de çok güzelmiş.
Evet.
Hmm. Ama bir şey söyleyeceğim. Çocukların makyaj yapması uygun değil, değil mi?
Evet. Aslında ben yapmıyorum.
Evet, çünkü sen daha küçüksün.
Bir tek ben müşteriler bir tek gelince yapıyorum.
Hı hı.
Onları bir halde bir tane yüz maskesi.
Yüz maskesi mi?
Yüz maskesinin sadece ne olduğunu biliyor musun?
Biraz bilmiyorum gibi bana anlatır mısın?
Anlatayım. Ee, yüz maskesi alıyoruz marketten. Sonra da salatalık koyuyoruz yüzlerimize. Sivilce olduğunda. Sonra da bir iki dakika bekleyip hemencik oluyor.
Aa, e ben bunu deneyeyim o zaman eve gidince. Neyse şu baloyu atlatayım, eve gidince hemen gözlerime salatalık maskesi yapayım.
Tabii ki. Tamam.
Ah, parfüm mü?
Şimdi
Ay mis gibi kokuyor.
evet.
Çok güzelmiş parfümünüz. Aa, bir şey daha rica etsem. Saçlarım önüme gelmemesi için bir tane toka takar mısınız bana?
Tamam. Şimdi gerçekten şimdi.
Hmm, kıyafetim de bu da uygun.
E çünkü zaten zaten hepsi zaten aynı toka var.
Hmm, hadi tak bakalım.
Takıyorum şu an. Ay, takamadım. Dur geri takayım. Şimdi tam şuradan şuradan.
Aa, toka kalpli mi?
Evet toka kar.
Ay en sevdiğimden. Ah, çok güzel oldum. Cemre kuaför, ellerine sağlık.
Bye bye.
Hoşça kal.
Hadi anne.